18 Ocak 2022 İstanbul Zeytinburnu Bakırköy Marmara Denizi sahili burası. İstanbul Boğazı'nın girişi, diğer bir adıyla Ahırkapı açıkları. Göstermiş olduğum yer İstanbul Boğazı'nın girişi arkadaşlar, Marmara Denizi'nden girişi. Karşıda Çamlıca verici istasyonunu ve Çamlıca Camii görebiliyor musunuz bilmiyorum. Ben daha çok burada gündemde olan İstanbul Boğazı Kanal Projesi ile alakalı. İstanbul'da yaşamayanlar bilmiyor olabilir. Arkadaşlar, buradaki gemileri size göstermek istedim. Yani ben burada oturup gemileri tek tek gözümle sayamayacağım yoğunlukta şilepler, tankerler, yük gemileri burada bekliyorlar. Yolcu gemileri. Bakın Bakırköy'e doğru şöyle dönüyorum. Zeytinburnu sahilindeyim. Bunlar Marmara Denizi'nden Karadeniz'e geçişi bekleyen gemiler. Ticaret gemileri. Herkesin İstanbul'a bir gelmişliği vardır. Özellikle 40 yaş üstü olanlar çok iyi bilir İstanbul Topkapı'daki şehirler arası otobüs garajını. Yani öyle bir görüntü var desem denizde yanlış söylememiş olurum. Tabii kamuoyu bunu tartışıyor, uzmanlar tartışıyor. Kanal projesi bir ihtiyaç mıdır? Ama böyle de bir gerçek var. Bunu sizinle paylaşmak istedim. Şimdi bu gemilerin burada bekliyor olmasının görsel olarak, çevre kirliliği olarak, Marmara Denizi'nin kirliliği bakımından tabii küçümsenmeyecek boyutları var. Bakın şuraya bakın, biraz yaklaştırayım. Şu gemi trafiğine bakın Allah aşkına.